Günaydın gencolar, ne haber? Gel. İstanbul'un kalbi, ciğerleri Kirazlıbent'teyim bugün. Belgrad'ı diğer gezdiğim yerlere nazaran daha temiz buldum. Önlemler daha fazla diğer yerlere göre. Belgrad'ı güzel buldum. Yeni bir oyuncağımı getirdim sizlere bugün. Birazdan onu da kuracağım. Şimdi eski yöntemlerle bir maya elde ediyoruz. Yani un ve suyun karışımı aktif hale getireceğiz. Fırınım çok portatif. Her türlü kullanabiliriz. Bugün pizza yaparken biraz ateşi buradan fırına takviye edeceğim. Fırının altını hazne burada. Üst hazne de burada. Her şeyi yapabilirsiniz. Hadi keşfe gidelim Belgrad'ın tadını çıkarmaya. En son ilkokul beşte binmiştim. Bakalım bir daha deniyoruz. Hadi Karamel hadi. Ay karamelim be. Ya şöyle ilkokulda beşte falan at, at binmişliğim var birkaç kere ama çok böyle büyük tecrübelerim yok tabii ki atlarla. Yaklaşık bir beş yıl önce, altı yıl önce bir kere daha denemiş, deneyim yapmıştım. Bugün de görünce bir heyecanlandım, böyle bir istedim. Sağ olsun arkadaş beni kırmadı. Karamelle şöyle ufak bir gezi yaptık bugün. Bana iyi geldi gayet. Şimdi yavru pizza yaptık. Şimdi bir baba pizza yapıyoruz. Her diliminde lezzetlerin homojenize bir şekilde dağılması gerekiyor. Onun için malzemeyi de farklı aralıklarla eşit miktarda dağıtmak gerekiyor. En değişik yaptığım pizza Bodrum'da tatlı bir pizza yapmıştık. Ona da çikolata ve passion fruit meyvesi koymuştuk. O çok enteresan. O da yıllarca satmıştık onu.